Ben Erdem. Bugün sizlerle beraber konuşan Tom altın peşinde oynayacağız arkadaşlar. Oyunu indirdim Play Store'dan. Bakayım dedim. Eğer severseniz like atarsanız devamını çekeceğim. Şimdi göz atalım bakalım. Go'ya bastık. Nasıl bir oyunmuş? Bakalım. Şöyle altınları topluyoruz galiba. Oyunu aslında iyiymiş. Subway Surf'e biraz benziyor ama Tom var. Yani Subway Surf'teki Jake yerine Tom var. Olsun. Tom var yani. Tom'u da biliyorsunuz zaten, çok meşhur kendisi. Koşuyoruz. Böyle altınları topluyoruz. Böyle altınları topluyoruz galiba. Ben altınları topluyoruz diye biliyorum. Şimdi böyle gidiyoruz. Yere tıkladık. Arabalar da var böyle. Zor biraz yani. Subway Surf'e çok benziyor zaten. Subway Surf'te metrolar geliyordu. Bunda arabalar geliyor. Bir de bunun süper kahraman hali varmış. Bunu da bitirdikten sonra süper kahraman haline geçeriz. Yandık. Yüksek puan kazandık. 293 altın aldık. Böyle bir şeyler yaptık. Evimizi şöyle döşeyeceğiz galiba. Bir de Tom'un evi varmış. Döşeyeceğiz. Başka karakterler var ve başka karakterlerin de evlerini döşeyebiliyoruz altınlarımızla. Tom'un evini şöyle yükseltelim. Yükselttik. Çok az altınımız kaldı. Altın toplayacağız. Bakın şu hırsız. Bakın şu hırsız bize kötülükler yapıyor. Şimdi devam edelim şöyle. Bakın altınları kaçırıyor bu. Biz de altınları korumamız lazım. Altınları almamız lazım bizim. Altınların peşindeyiz biz. Hırsızı yakalayacağız bir de. Oyun eğlenceli bence. Ama hızlanacak mı bilmiyorum. Subway Surf'teki gibi. Bilmiyorum. Yüksek puana gelmeye başladık. Aha. Kasa aldım. Subway Surf'te de kutu alıyorduk. Ya oyunlar aynı resmen ya. Resmen aynı. Ama bazı yerleri farklı. Mesela Subway Surf'te tren geliyordu, tramvay geliyordu. Bunda araba geliyor. Kutular, bu oyunda kutular yerine kasa alıyorsunuz. Subway Surf'te kutu alıyoruz. Garip işte. Çok benziyor oyun valla. Oyunlar. Bu oyunlar. Bir de dik oynanıyor. Yani yatay oynanmıyor. Dik oynanıyor.
Dik oynanması da aslında hoş. Çünkü Subway Surfer aynı olsun diye dik oynanıyor. Zaten bu tür koşu oyunları dik oynanır. Üf, çok yüksek bir puan yaptım. Şimdi şuradan bir şeyler açmam lazım galiba. Birazcık kasıyor galiba. Kasıyor mu ne anlamadım. Ya da kutuyu bir şey açarken ücretsize bastım. Bakalım. O bir şeyler çıktı. Elmas çıktı. İyiymiş. Galiba bunu böyle seçtik. Yaptık. Tom'la ilgili bir güncelleme daha mı seçildi? Seçildi zaten. Bunu mu yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar ya? Tom'la ilgili bir şey var. Neyse. Tom'a bakmayalım. Tom'un kulağında bir şeyler yanıyor. Ama olsun. 195'e yapalım altınımızla Tom'un evini bir katmanla daha yükselttik. Şimdi devam edelim. Bu arada Tom da çok komik ya. Fark ettiyseniz böyle beklerken bazı sakız falan da yiyor. Fark ettiyseniz. Komik. Aa, anam düştüm ya. Çok kolay. 528'de düşürmek nedir arkadaşlar? 528'de düşmek bayağı bir kötü. Lan reklam girdi. Ha. Reklamı yanlışlıkla gördünüz. Neyse olsun. Önemli bir şey değildi. Oyunda bir sürü şey var. Her şeyi de gösteremem çünkü zaten dediğim gibi bir dakika her şeyi gösteremem çünkü zaten oyunu oynayanlar veya bitirenler bile var. Ben daha yeni başlıyorum. Tabii yeni başlıyorum diyemem. Yeni başlıyorum diyemem. Ben bu oyunu eskiden indirmiştim. Tabii YouTuber değildim o zaman.
Ya da biraz susar mısın?
Neyse. Devam edelim. Uzay mekiği aldım. Ben dediğim gibi ben bu oyunu eskiden oynamıştım ama o zaman YouTuber değildim. Tabii YouTube videolar çekmiyordum. Ve oynamıştım, sonra silmiştim. Çünkü şöyle bir şeye kalmıştım. Tom'un gözünde kamera var diye bir yalan attılar ve ben de korktum. Gerçekten bu bizi öldürüyor, evimize geliyor diye korkmuşum. Ama aslında o da bir yalanmış. Gözünde kamera mamera yokmuş. Ne kamerası kardeşim ya? Bakıyor diye kamera mı anlanıyor şey? Hem nereden biliyorlar?
İyi mi arkadaşlar? Ay bakın yorulmuş. Tam yakalayacaktı ki bizi gördü. Aa, kılıç. Üf, acaba kılıçla onu finalde mi keseceğiz? Oyunu pek hatırlayamıyorum ama en son sanki şöyle bu adam kamyonla geliyordu, bize çöpler atıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Biz de çöplerden vurulmamaya çalışıyorduk. Onu yakalıyorduk sonra galiba. Öyle hatırlıyorum. Tabi eskiden oynamıştım. Yani çok fazla da eski değil. 2017 civarlarında oynadığımı hatırlayabilirim. Bir kaçlı yıl? 2019 mu? 2017 mi? O kadar yıllarında oynamıştım. Ben de. Ve 2021'de geri indirdim. Devam edelim şöyle. Ay. Onu ya vurdum ama iyi rekor kırdım bakın. 4464 rekor kırdım. Daha yine reklam girdi ya. Sürekli reklam giriyor bu oyuna da nedense. 325'e aldım şunu, şöyle yaptım. Evet, Tom'un evi level atladı. Ve 5 puan olduk. Evet, 5 puan olduk. Şimdi devam ediyoruz koşmaya. Koş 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 koş. Gel buraya. Seni gidi kötü adam seni. Kokuşmuş koca kokarca. Gelsin bakalım o. Tekmeleyeceğim onu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Bazen sesim kesilebiliyor, söyleyeyim. Ses kazandım. Kasa yani. Aa, bunda mıknatıs söyleyemedim. Mıknatıs aldım ve altınları çekiyorum otomatikman. Daha gelmeden bile. Ama süresi bitti. Aa! 3090'da gittim ben. 3090'da gittik. Oha, 500'e bir şey var. 300 altınım kalacak ama olsun. 6 puan oldu. 350. Burada bir şeyler var böyle. Yani ikide bir reklam niye giriyor ya? İkide bir reklam niye giriyor? Mega ödül. 30. günde mega ödül veriyormuş. Burada da bir şeyler var arkadaşlar. Ne varmış? Aa arkadaşlar, siz Tom. Arkadaşlar burada da Tom'un başka oyunları var. Tom Karma, Tom'un 2, Tom ve ekibi, Angelem, Tom.
Oo, ücreti de 200. Yarışın kilidi açılmış. Arkadaşlar oyunda yarış diye bir şey de var. Diğer Tom'un arkadaşlarıyla yarış yapabiliyormuşuz. Şimdi onlarla beraber yarış yapacağım. Yarış yapacağım. Tom'un arkadaşlarıyla yarış yapabiliyormuş. Ben de bu yarış özelliğini açtım. 6. seviyede açılıyormuş ve 6 seviye oldum. Onun için açtım. Şimdi tıkladım. Hızlı koşu yaptım. Ve başka kişilerle oynayacağım. Ali, Savaş Cat 99 ve ben oynayacağım. Şimdi ben yeneceğimi düşünüyorum. Çünkü arkada kaldılar. Fark ettiyseniz arkada kaldılar. Arkada kaldılar. Yarış konusunda ben iyiyimdir dostlar. Gerçek hayatta da bu kadar hızlıyım ben. Biliyor musunuz? Aa, yendi beni. Ali beni geçti Ali. Ali beni geçti. Gel buraya Ali. Seni yakalayacağım Ali. Seni gidi kötü. Ya. Anam yapamadım. Koş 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 koş. Yapamıyorum abi. Kaybedeceğim. Üçüncü olacağım ya. Ne güzel birinci gidiyordum. Ya Ali yendi ya. En arkada kaldım. Ali yendi. Ali birinci oldu. Bir de önümde bir tane Angela var ya. Üçüncü oldum ya. Birinci olacaktım ya. Tebrikler Ali. İkinci oldu. Ali ikinci olmuş. Ben üçüncü olmuşum. Birinci de yabancı bir tane adam olmuş. Ama iyi yarıştık. Bir de Türk'le rast geldim. Fark ettiyseniz Ali diye. İsmim neden benim Player 771? Nasıl isim koyuyorlarsa artık ben de koymak istiyorum. Lan. Chest atmadım mı ben? Açmadım mı? Reklam girdi. Arkadaşlar az önce reklam girdi. Onun için göstermedim reklamı. Bu ne? Susuz kalma. 5 piramide susuz kalma kask. Evet, kaskımızı taktığımıza göre yarış yapmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi susuz kalma diye bir şey yaptık. Susuz kalma diye bir şey yaptım. Oyunda su diye bir şey de yok koymuşlar galiba. Susuz kalma diye bir etkinlik vermişti. Ben de etkinliği satın aldım hemen. Tabi oyunda piramit diye bir şey de var. O piramitlerden ben 25 36 tane falan biriktirmişim yanlışlıkla. Bilmeden. Ben de 5 20 getirdim. Yani 31 tane falan kalmış. Ya da daha az.
20 de olabilir. 21 de olabilir ya. Yok, 31'dir. Ama ben aslında 20 diye hatırlıyordum ama boş. 1'dir. Şimdi şöyle sularımızı doldurduk sular. Aa, piramit de geldi yolun ortasında. Bir de bir kask taktım nedense. Kask verdiler. Galiba kask beni koruyor. Aha, aldım şunu. Suyu da alalım şöyle. Hop hop hop, hızlan. Tom. Öldüm. Susuz kaldım ve bayıldım. Tom bayıldı. Kalk Tom. Az kaldı. Neyse. Biz reklam girdi. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Çünkü dediğim gibi zaten ben de 16 dakikayı gelince, 15 dakikaya falan gelince otomatikman kapandığı için videoyu burada kapatmam gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla Tom altında oyunun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.